Merhaba, Zeyno Hoca'nın İngilizce Sırlarına yine hoş geldiniz. Bugün native konuşmacıların bayıldığı bir ifadeyi çözeceğiz. Go to. Favorite demenin daha havalı bir yolunu mu arıyorsunuz? Bu kalıp tam size göre. Hadi sırrını açığa çıkaralım ve İngilizcenizi daha da doğal yapalım. Go to Türkçe'de favori, başvuru kaynağı ya da her zaman tercih edilen anlamına geliyor. Bir şeyin ya da birinin senin için en güvenilir, her zaman gittiğin seçenek olduğunu anlatır. Native konuşmacılar bunu günlük konuşmalarda bir şeyin ya da birinin vazgeçilmez olduğunu vurgulamak için kullanıyorlar. Mesela "This is my go-to cafe" dediğinizde bu benim favori kafem ya da her zaman gittiğim kafe diyorsunuz. Hadi cümlelerle görelim. Bu benim favori kahve dükkanım. This is my go-to cafe shop. Her zaman tercih ettiğim yemek tarifi bu. This is my go-to recipe. O benim başvurduğum kişi sorunlar için. She is my go-to person for problems. Bu benim favori ayakkabım. These are my go-to sneakers. Her zaman gittiğim tatil yeri burası. This is my go-to vacation spot. Bu benim favori müzik çalma listem. This is my go-to playlist. Her zaman tercih ettiğim uygulama bu. This is my go-to app. Go to yerine kullanabileceğiniz başka ifadeler de var. Mesela favorite her birinizin yaptığı gibi ya da preferred ya da top choice. Hepsi aynı vazgeçilmez havasını verir. Örneğin this is my favorite book ya da that's my top choice for dinner. Evet, Zeyno Hoca'nın İngilizce sırlarında bugünkü sırrımız buydu. Siz go to dediniz mi hiç? Favori neyiniz var? Yorumlara yazın, merak ediyorum. Bir sonraki videoda başka bir native kalıpla görüşmek üzere. Abone olmayı ve zili çalmayı unutmayın. Favori sırrımızla İngilizceyi fethediyoruz.